Ya burası temiz, giriyorum. Of ulan 2 sene yaptık, yoruldum lan ya. Bugün yeni ejder seti gelmiş. Gördüğünüz gibi tamamen gerçekçi bir oyuncak seti olmuş. Ejder seti, oyuncak seti mi belli değil gerçek. Oğlum bir dur sakin. Abilere selam ver.
O kamerayı şimdi alır senin götüne.
Ama sikeyim her sanki şeyde yaşıyoruz ya. Müzede yaşıyoruz. Şuraya. Evet, bugün gördüğünüz gibi elimde yeni vandal. Hadi çıktı git. Yeni yerim ben. Oh babasını. Nasıl? Bugün Bulgur abiyle birlikte yeni gelen sete oyuncuların tepkisini göreceğiz.
Ananın götüne öyle.
Haklısın abi, bence de başlayalım artık. Bulgur Emiz gerçekten bir haftadır çok sinirli. Çünkü bu sene 12.500 vp olur. Şey nerede ne 12.500 ama millete iyice yalan yanlış bilgi ver.
Hocam sana ne oldu ya? Bana bir şey oldu, sen bağırıyorsun, ben bir şey anlatıyorum.
Yeni ghostumuz burada bak. Reis böyle bir set olabilir mi sen? Artık yumruğumuz var. Bundan sonra rakiplere yumruk atacağız. Oyunun en pahalı seti. Şuna bak, oyun içine oyun oynuyor. Birazcık ciddiyet lütfen. Allah belasını versin ya. Ya reis ben sana vallahi odaklanmaktan oynayamıyorum. Bak anasını s*** kablonun.
Sen aşkı anlamaz
Sen de şaşkınsın biliyorum. Aha. Herkes de yeni set almış reis. Hani bu millet açtı.
Anasını amına koyayım.
Oğlum düşünsenize siz böyle bir fight'in içerisindesiniz. Mermiler kopuyor böyle, dumanlar şey yapıyor. Ya şu an birisi kenarda böyle oyun oynadığını düşün.
Kimsin lan sen dana?
Evet böyle oldu.
Kürt kombini böyle.
Evet o kadar dikkat çekici ki herkes mükemmel tepki veriyor. Tepkilere bak ya. Tepki veren yok ama. Oğlum desenize oha burası set met desenize ama.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Mike Tyson gibiyim ya. Yeminle var ya. <coughs> Hastalıktan gebereceğiz ama. Yemin ederim. Oo selamünaleyküm kardeş. Vay vay vay. Bütün aile buraya toplanmış. Şöyle bir. Abi bazuka göster, göster kendini kardeşim.
Öpüyorum seni.
DJ dikkatle koymayı unutmamışlar. Bu Valorant gerçekten bu kadar. Arkadaşlar.
Tövbe tövbe.
Enes Batur sanat. Gerçekten küfür hak eden birisi. Aha. Benim bacını buraya gel buraya.
Bir şey diyeceğim, seti beğendin mi? Delikanlı gibi.
Delikanlı gibi mi söylüyorsun?
Vallahi delikanlı gibi.
Son sayı.
Hiç eşeksik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Reyna ne yapıyor amma? Reyna götürüyorsa gel bana da öyle vur birader.
Onlar seni seviyorlar. Günler geri dönem. Lan bir canı varmış be. Ejder bana sesi geliyor bir saniye. Köşede kilitledim diyor onu. Bana sanırsam küsmüş. Barışalım mı? Uykusu gelmiş lan, küsmemiş. Hayvan uyuyor ama.
Evet abilerim, ablalarım, siz de böyle oyuncaklı ışıklı setlere sahip olmak için ne yapıyorsun? Plus Game, Plus Game sağ olsun bize bu seti verdi. <laughs> Plus Baba'ya buradan çok selamlar.
Lan arkaya düşeceksin, dur.
Plus Baba adamdır. En ucuz ve en güvenilir VP'leri de Plus Game'den alabiliriz.
Bu arada kankiler duvarı görüyorsun. Mesela bunun İyon Karambit, Zeno Hunter bıçak gibi. Bunun gibi birçok ürünü Instagram'da Oyuncu Shop diye aratarak bulabilirsiniz. Kendileri sağ olsun bana böyle tatlı tatlı ürünler yolladı ve gerçekten sağlam ürünler. Burada da gördüğünüz gibi kocaman şöyle bir yoru tablosu var. Harbiden tablo çok büyük ve bunlar gerçekten kaliteli. Siz de Instagram'dan Oyuncu Shop'a girip istediğiniz, dilediğiniz ne varsa oradan sipariş edebilirsiniz. Kendilerine yolladıkları ürünler için teşekkürler. Abime şöyle bir masaj yapan bir kendine gel. Abi dur, ben seni birazdan kütleteceğim. Böyle göbüşe de birazcık masaj. Bulgur Bey'in set hakkındaki yorumu şöyle. Eğer ki diyor, bak Bulgur Bey söylüyor bunu. Bulgur Bey diyor ki ve şöyle buyur ve ekle. Eğer diyor parası olan varsa diyor, hani sıkıntıya girmeyecekse bu seti alabilir. Çünkü oyunun en pahalı seti, anladın mı? Ortamlara girer, en pahalı set var diye dolaşır.
Of, yatıp da uyumak varmış be Allah.
Ama diyor hani para sıkıntısı olan varsa, ya ben bu seti niye aldım keşke almasam diyen varsa bu seti almasını önermiyor Bulgur Bey. Kesinlikle bunu kendisi söylüyor. Tontoş göte bak tontoş. Bak sen gel biraz burada takıl kardeş. Heh, efendi gibi burada otur abim ya. Ne kadar yakışıklı bir çocuk, ne kadar tatlı bir çocuksun. Bak şimdi bak. Oha, o yeni Ghost mu? Kanka versene, çok merak ediyorum ya. O atsana oha. Reyna bak bak, bende de kırmızısı var. Nasıl? Oha, o bıçak da mı yeni?
Bu senin için kardeşim.
Bak bende de kırmızısı. Oğlum bunlar ne yapıyorlar? Bu ne yapar lan?
Burada araba mı kullanır lan?
Kalan son oyuncu.
Zaten o ikisini de vursam, şş, bana bak bana. Zaten o ikisini de vursam benim bu eloda ne işim var? Çocuk da hak veriyor bak, şaşkın. Bak şaşkın. Yani ben de şaşırdım. Pistol round'u nasıl 2 kill aldım ben de şaşırdım. Aa, bu çocuk istedi, bu çocuğun hakkını veremedim. Bu çocuğun
hakkını da verir ki.
Ama karşı takım ne böyle ama sporcu gibi Premier Lig'e mi hazırlanıyorsunuz ya? Bu değil de Haaland ne goller atıyor la bu. Öyle mi? O zaman biz orayı terk etmeyeceğiz ha. Hakkını da Bak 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 chat, hareketi izle.
verir ki.
Çekilin yolumdan.
Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Her zaman rakibinizin beklenmediği ataklar yapın. Adama klon taklidi bak.
Çok korktum bir anda.
<laughs> Yavşak yemedi. Ben bile yedim ama bu nasıl yemiyorsa.
Son oyuncu.
Baba. Of.
Çekil.
Uy.
Bana bulaş.
O pezevenk jet orada ne arıyordu? Bana bunu açıklaması sen yapabilir. La vida loca mı? Ne diyorsun amına? Aa!
Abi
Ya bunu bana her yerde zarar ya bir sürü çocuk.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Bak chat izle.
Spike C'de düştü.
Ananı
Sikeyim, para eden jeans, Muku macht den Beat und das
Şunu ver bakayım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen benim şarj kablomu niye ısırıyorsun ya? Gördün mü adamların anasını?
Sikeyim, para eden jeans.
Kapidi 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 kap. Bak chat izle, solumda biri var.
Spike A'da düştü. Bir düşman.
Ben gerçekten bana bak, bana gerçekten profesyonelin kitabını yazmış bir adamım ya.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Arkadaşlar ben her gün bunu öpüyorum böyle, ısırıyorum böyle. Sevgi manyağı yapıyorum. Bunun kafasını yiyeceğim bugün. Gerçekten sen çok tatlı bir çocuksun. Yakışıklı bir beyefendi. Vallahi bunu her gün sevmekten bütün işi gücü her şey yarım kalıyor ya. Kediler bu kadar tatlı olmasın be kardeşim. Bak şimdi şu profesyonel hangi oyuncuda var? Bana bunu bir söyle. Bak bunlardan gerçekten adam olmaz kardeşim. Bunlar aşkım bağırma bir ya. Vallahi ben en son bağıracağım. Burada yenilen benim, sen bağırıyorsun. Ya keşke ağzımı kocaman açabilseydim, şunun kafasını ısırabilseydim. Çok garip olaylar oluyor. İsterdim ki her animasyonu gör, her vuruşu görün ama bazen olanlar olmuyor tabii. Merak eden kankalar, kardeşlerim varsa şimdi bu setin animasyonu nasıl, bilmem neler nasıl. Buraya ben o videoları koyayım, izleyin, merakınızı gider. Ben de siktir olup yiyorum arkadaşlar.
Ben düşeceğim.